Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. İlk videomda tasarım bana ait olan bir model yapmak istedim. Daha doğrusu kendimce yaptığım bir model diyeyim. Daha önce ayçiçeği modeli olarak yapmıştım ben bunu. Açık turuncu renkler kullanmıştım. Bu defa kırmızı renk kullanmak istedim. Çok da yakıştı. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz diyorum. Ve modelimi yapmaya başlıyorum o zaman. Ben buraya bir düğüm attım. İpim sağ tarafta kalacak şekilde. Şimdi küçük bir tepe yapıyorum buraya. Hemen yandaki zürafaya batıyorum. beş gözleme olacak. dört ve beş. beş zürafa yaptım. Hemen baştaki zürafaya tekrar dönüyorum. Ve eksiltmeye başlıyorum. Buradaki fazlalık ipimi hemen alayım ben. Sayımız iki kalana kadar eksiltmeye devam ediyorum. Son sırayı yapıyorum şimdi. bir ve iki. iki zürafam kaldı. Şimdi buraya küçük bir halka yapıyorum. Çok da küçük olmayacak tabii ki. Yaprağımı ve dallarımı yapacağım için buraya sığması gerekiyor. Bu şekilde bu büyüklükte bir halka yeterli. üç zürafa ile başlıyorum yaprağımı yapmaya. bir, iki ve üç. Baştaki zürafaya tekrar dönüyorum. Yanlardan arttırma yaparak devam ediyorum. dört dört oldu. Bir sıra daha yapıyorum. Yanlardan arttırma yaparak.
bir, iki, üç, dört ve beşe kadar yanlardan arttırmamı yaptım. Şimdi tekrar başa döndüm. Bu defa yanlardan arttırmayı bıraktım. Sadece ortadan arttırma yaparak üç sıra daha çıkacağım. Yani beş sayımızı koruyarak üç sıra çıkacağım. Hemen yandaki zürafaya batıyorum eksiltme işlemi için. iki zürafa yaptıktan sonra bu aynı gözemeye tekrar batıyorum. Ortadan arttırmış oluyorum bu şekilde. iki sıra çıktım beş ile. Bir sıra daha çıkıyorum. Aynı şekilde ortadan arttırma yaparak. Yandaki zürafaya battım. Evet. üç sıra beş ile çıkmış oldum. üç ile başladım. beşe kadar arttırdım. Yanlardan üç sırada sadece ortadan arttırarak beş ile çıktım. Şimdi baştaki zürafaya tekrar döndüm. Şimdi eksiltme işlemini yapıyorum. bire kadar eksiltip keseceğim yaprağımı. Evet. Eksiltme işlemini bitirdim. Ve kesiyorum yaprağımı. Yaprağımızın biri bu şekilde hazır olmuş oldu. Bu şekilde. Şimdi dallarımı yapmaya başlıyorum. İğnemi değiştireyim. Bunun için buraya öncelikle bir düğüm atayım.
Dallarımı yapmak için iki zürafa ile başlıyorum. bir ve iki. Hemen baştaki zürafaya tekrar döndüm. Aynı zürafaya değil, yandaki zürafaya batıyorum. Şimdi aynı zürafaya tekrar batarak devam ediyorum. Bu şekilde altı sıra olacak. Hmm, yanlış battım. Yanındaki zürafaya batıyorum. Aynı zürafaya şimdi tekrar battım. üç, dört, beş. Son sırayı da yapıyorum. Evet, bu şekilde altı sıra çıktım. Tek taraflı arttırarak sağdan arttırma yaparak o yaptım. Şimdi başa tekrar dönüyorum. Buraya küçük bir halka yapıyorum. Çiçeğimizi yapmamız için ve kesiyorum şimdi. Yaprağımızın biri ve dalımızın biri hazır. Bu şekilde. Aynı şekilde sağ tarafa da yapacağım. Bir tane daha dal yapacağım öncelikle. Daha sonra yaprağımı da yapıp tamamlayıp geleyim ben. Evet, yaprağımı ve dallarımı tamamladım. Şimdi siyah ipimi aldım. Buradaki gözlemeye üç zürafa yapıyorum.
üç zürafamı yaptım. Baştaki zürafama tekrar dönüyorum. Aynı zürafaya tekrar batıyorum. Yanlardan ve ortadan arttırma yapacağım yani. Ortadan aynı zürafaya tekrar battım. Bir de sağdan arttırma yapıyorum. Yine aynı zürafaya battım. dört sıra bu şekilde çıkıyorum. Yani sayımız dokuz olacak. Evet. beş, altı, yedi, dokuz. Sayımız dokuz oldu. Yanlardan ve ortadan arttırma yaptık. Bu şekilde. Şimdi siyah ipimi bırakıyorum. Kırmızı ipimi alıyorum. Kırmızı ipimle de bir sıra yine aynı şekilde yanlardan ve ortadan arttırma yapıyorum. Şöyle ipimi sağ tarafta kalacak şekilde bırakıyorum.
Evet, bu şekilde. Yine aynı zürafaya batarak arttırma işlemini yapıyorum. Aynı zürafaya tekrar batıp ortadan arttırma yapıyorum. Evet, buradaki fazla fazla ipimi kesiyorum hemen. Ee, sayımız on bir oldu. Kırmızıyla da aynı şekilde yanlardan ve ortadan arttırma yaptım. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Hemen yandaki zürafaya batıyorum. Aynı zürafaya tekrar batıyorum. Ve yanındaki zürafaya batıyorum tekrar. Bu şekilde ortadan arttırma yapmış oldum. Tekrar başa dönüyorum. Yine aynı şekilde ortadan arttırma ile üç sıra daha çıkıyorum. bir, iki, bir, iki, üç. E, alttaki zürafa ile beraber dört sıra yapmış oldum. Şimdi eksiltme işlemini yapıyorum. iki ve bir.
Şimdi buradan aşağı iniyorum. Aynı zürafaya tekrar batıyorum. Burayı iyice sıfırlayalım. Belli olmasın. Hemen yandaki zürafaya batıyorum. Yine aynı yaprağımızı tekrar yapıyorum yani. Aynı zürafaya şimdi tekrar batıyorum. Hemen yandaki zürafaya orta, ortadan arttırma ile aynı şekilde devam ediyorum. Yandaki zürafa, aynı zürafaya battım şimdi. Tekrar yandaki zürafaya battım. Şimdi eksiltme işlemini yapıyorum. dört sıra olduktan sonra aynı zürafaya tekrar indim. Hemen yandaki zürafaya battım yine. Şimdi aynı zürafaya yine. Tekrar yandaki zürafa. Ben son yaprağım kalana kadar tamamlayıp geliyorum. Dördüncü yaprağımı da yaptım. Yine aynı şekilde hemen aşağı iniyorum. Son yaprağımızı yapıyorum. Hemen yandaki zürafaya battım yine. Yine aynı zürafaya battım. Ve tekrar yandaki zürafaya battım. Ortadan arttırma yaparak dört sırayı tamamlıyorum.
dört sıramız tamamlandı. Şimdi eksiltmemi yapıyorum. Yanlış yere battım. Ben onu düzelteyim hemen. Şimdi dibe iniyorum. Aynı zürafanın içine. Çiçeğimizin biri hazır. Bu şekilde. Ben hemen diğer yaprağımı da, diğer çiçeğimi de tamamlayıp geliyorum. Bu şekilde çiçeğim tamamlandı. Ee, şimdi bu küçük bir tepe yapmıştık. O tepenin üzerine bir pırpır yapacağım. Buradaki boşluğu kapatmak amaç. Şöyle çiçeğimi katlıyorum. Hemen buraya üç pırpır yapıyorum. bir, iki, üç. üç dedim ama üç mü yapmışım? dört pırpır yapmışım. Bir daha yapıyorum. dört pırpır yapıyoruz. Bu şekilde çiçeğimiz tamamlandı. Çok güzel oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Ee, ara, ara model olarak ben böyle bir şey yaptım. Siz farklı bir şey de yapabilirsiniz. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yapacak olanlara da kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.